Hüdavendigar, siz kendinizi dergaha kapattığınızdan beri günler geçti.
Bu handa sema eden adam değil mi?
Ta kendisi.
Sema et de gör fenanın ne olduğunu.
O halde anlat bana Sema'yı.
Allah erleri semayı kendi varlık alemlerinin dışına çıkmak için yaparlar. Sema onları bambaşka alemlerin dışına götürür.
Hüdavendigar, dostunuzu biz de tanımak isteriz. Şeyler öğrenmek için.
Benden öğreneceğin hiçbir şey yok. Eğer bir şey öğrenmek istiyorsan dön, kendine bak.